Rüyada gelin olduğunu görmek tabiri. Rüyada gelin olduğunu görmek ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyasında gelin olduğunu gören kişinin kendi evinde evliliğe hazır hissetmek olduğudur. Rüyada gelin olduğunu gören kişinin ayrıca kısa bir müddet sonra evlenecektir demektir.
Rüya tabiri.
Rüyasında gelin olduğunu gören kişi dünya işleriyle fazlaca meşgul olmakta ve bol bol paralar kazanmaktadır.
Rüya yorumu. Rüyalarınız.
Yaşlı bir kadının kendini gelin olarak görmesi, gelin olduğunu görmesi, dünya malına çok değer verdiğinin ve aile ilişkilerinin kötü olduğunun göstergesidir.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyada düğün mekanında kendini gelin olduğunu kişi yakın zamanda büyük bir makama geçecektir.
Rüyalarınız hırsız. Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın
Rüyasında bekar bir kızın kendini gelin olarak görmesi, gelin olduğunu görmesi büyük bir şölene hazır olduğunun işaretidir.
rüya tabirleri.
Evli bir kadının rüyada gelin olduğu olması, gelin olması erkek çocuk doğuracağı şeklinde yorumlanmaktadır.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Rüyada gelin olduğunu görmek rüya yorumuna beğeni yaparak kanalımıza abone olarak bize katkıda bulunabilirsiniz. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olsun dileğiyle. Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.